Sürpriz.
Nereden çıktın sen şimdi?
Sen gelmesen ben gelirim. Nasılsın? Hiç aramıyorsun.
İyiyim. Öyle askerlik işte. İş güç. Sen?
Vizeler vardı. Bayağı yoğun geçti.
Ha işte o yüzden aramadım zaten. Vize falan yani.
Yalancı. Nereden bileceksin ki vizelerim olduğunu?
Herkesin bir vizesi vardır canım. Yılın bu zamanları. Yani hangimiz vizesiz değiliz ki, değil mi? Gitmem lazım. Yani kalamam.
Gel.
Selam. Fotoğrafları getirdim. Hepsi süper çıkmış.
Tamam Levent. Önemli değil.
Ne oldu ya? Kötü bir şey mi söyledim?
Şimdi sana anlatmıştım ya. Babamın arkadaşı Servet amca diye.
Evet, hatta fotoğrafları gönderecektiniz.
Dün akşam vefat haberini aldım.
Of ya, bilseydim hiç getirmezdim. Yani kusura bakma Deniz abla. Yani Deniz. Ya hay Allah, kafam iyice dağıldı.
Hayat işte. Neyse, ne kadar borcum Fato?
Hayatta almam.
Ya olmaz öyle şey.
Ya hem Levent Usta hemen ödedi.
Niye böyle bir şey yaptın Levent?
Ya Fato'ya borcum vardı. Üzerinde de bozuk yokmuş. Sizinkileri de verdim.
Neyse siz kendi aranızda çözersiniz, ben kaçtım.
Ferit! Seyfi!
Emredin komutanım. Buyurun.
Ferit yok mu?
Yok komutanım, ziyaretçisi geldi. Oraya gitti komutanım. Bana emredin, buyurun.
Kahve içeriz değil mi komutanım? İki Türk kahvesi orta şekerli.
Dur Korhan, benimkini tatlandırıcıyla yaptım. Çiçeklerden anlar mısın sen?
Anlarım komutanım. Yani pek de severim. <laughs>
Ya bu çiçek ölüyor galiba. Neden anlamadım.
Bakayım komutanım.
Komutanım bu biraz böceklenmiş. Bu ilaçlamak lazım.
Vallahi ne gerekiyorsa yap. Depoda ilaç yoksa dışarıdan alırız.
Tamam komutanım, ben şey yaparım, anneme söylerim, annem alır. <laughs>
Zahmet olmasın annene.
Yok canım, ne zahmeti. Annem zaten sizi sevmiş.
Sağ olsun. Al bakalım şunu.
Tamam. O zaman bana müsaade, ben kahvenizi yapayım. İki Türk kahvesi, değil mi? Sizinki de orta mıydı komutanım?
Orta orta.
Orta. Birisi tatlandırıcılı, birisi normal orta. Türk kahvesi.
Dökmeden getir.
Dökmeden getireceğim tatlandırıcı. Böcek gelsin. İki tane Türk kahvesi, birisi orta olacak. Bir tanesi tatlandırıcı koyacak. Dökmeden götüreceğim. Bir tanesini orta kahve, birisini Türk kahvesi.
Ne o hadi? Ne mırıldanıyorsun?
Ya, ha yok bir şey. Var. İki tane Türk kahvesi komutanlara. Hadi.
Hangi komutanlar?
Deniz Yüzbaşı ile Levent Üsteğmen'e ne fark eder ki?
Fincanlar rütbe rütbe oğlum. Binbaşıdan üstüne yaldızlı fincan kullanıyoruz.
Allah Allah, ne garipmiş. Yani ne fark eder ki? Ha şey, unutma. Deniz Yüzbaşı'nınkini bununla yapacaksın. Eyvallah.
Allah! Deniz Yüzbaşı'yı zehirleyecek.
Ne haber?
İyidir. Asıl haberler sende.
Ne haber olacak bende? Askerlik işte.
Aa, oturma oraya Ferit.
İyi, tamam. Tamam. Bir sorun mu var?
Yo. Sadece laf işitmek istemiyorum.
İyi. Peki. Sinirlerimiz bozuk galiba biraz.
Senin işin yok mu Ferit? Yani Levent Üsteğmen'i arayacak, bulamayacak, azar işiteceksin.
Beni başından mı atıyorsun?
Gerginim biraz. Kaan aradı. Tekrar beraber olmak istiyormuş.
Anladım. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok güzel çıkmışsınız.
Sende kalsın. Hatıra.
Teşekkür ederim. Gel.
Komutanım. Komutanım kapıyı açar mısınız? Elim dolu.
Açalım bakalım.
Merhabalar. Merhaba.
Zahmet etmeseydin, çay ocağından seslenseydin ben gelir alırdım.
<laughs> Estağfurullah, ne zahmeti. <laughs> Yalnız biraz kafam acıdı.
Niye?
Kapıyı kafamla çaldım.
Ver bakayım sen onu bana. Çekil, çekil, bırak, ver.
Kerim, ne yapıyorsun?
Şey komutanım, bu kahve iyi kahve değil. Bu baya bayat kahve, pis kahve. Yemen'den de gelmemiş zaten.
Sağ ol olsun, ver kahvemi.
Allah! Allah yandım, yandım.
Yeter be! Ne yapıyorsun Kerim? İyice saçmaladın.
Vallahi çok kötüydü komutanım. Tadı çok kötüydü, bayat.
Tatlandırıcı koydum ondandır.
Tatlandırıcı mı?
Evet.
Hani şu minik ufak civillaplardan mı?
<laughs> Onlardan.
Bayattı galiba komutanım, çok kötüydü tadı. <laughs> Bir de fincanı yıkayayım mı komutanım? Yoksa fal bakarsınız falan.
Kerim. Çık dışarı Kerim.
Emredersiniz komutanım. Saygılar komutanım, saygılar.
Başka yaptırayım mı komutanım?